Normalde haftada birden fazla video yapmıyorum ama bu biraz acil durum videosu gibi. Çünkü üniversitelerin halk ziyaretine açılması gündemde. İlk olarak da İstanbul Üniversitesi ile başladı ve diğer üniversitelere yayılması da çok olası bir durum. Haliyle üzerinde konuşulması gereken çok önemli bir konu ve ne yazık ki çok güvenilir kesimler bile bu konuda çok yanlış yorumlar yapıyor. Flu TV'yi ilk kurulduğu günden beri takip ederim ve İlker Canikligil de herhalde Türkiye'de saygı duyduğum 3-4 isimden biridir. Ancak konuyla ilgili yorumlarını baştan sona yanlış buldum ve o yüzden dedim ki bir video yapıp bunun iyi bir şey olduğunu savunan tüm görüşleri teker teker çürüteyim. Savunulan görüşlerden biri, efendim Avrupa'da veya Amerika'da da üniversitelere halk girebiliyor. Hatta derse bile katılabiliyorlar. Türkiye'de böyle bir şeyin olmayacağından hepimiz eminiz. Bakın bu dediğim öyle somut bir gerçek ki genelleme falan bile diyemezsiniz. Tartışmaya açamazsınız bile. Öncelikle her zaman savunduğum fikir, bir insana daha fazla yetki, daha fazla bütçe veya daha fazla alan vermeden önce elindekilerle ne yaptığına bakmanın ne kadar önemli olduğu. Bir insanı bir şirketin başına geçireceksen en azından daha önce bir dükkanı veya en küçüğünden bir büfeyi yönetebilmiş mi diye bir bakarsın, değil mi? Dolayısıyla bu konuda da aynı noktaya bakmak lazım. Bu halk kitap evleriyle, kütüphanelerle ne yaptı da bu insanları üniversitelere sokacaksınız? Hani halk okuma aşkıyla yanıp tutuştu, kitapçı yağmaladı, bir takım yazarları kaçırdı evinde konuşsun anlatsın bilgisinden faydalansın diye de şimdi daha çok bilgi için üniversitelere gidecekler. Ülkede birçok insan Google'ın aynı zamanda Google Scholars adı altında sadece akademik makaleleri bulan bir hizmetinin olduğundan bir haber. Ama üniversiteye gidip derse gireceklermiş. İkinci konu ise üniversitelerin kamu alanı olduğu ve kamu alanı ise halkın girmeye hakkının olduğu. Eğer bu size çelişki geliyorsa bunu bu şekilde çözmek tam bir saçmalık. Eğer kamu alanlarını halk istediği gibi giriyorsa o zaman yapılması gereken üniversite arazilerini kamusal alandan çıkartmak. Önüne gelen üniversiteye neden girsin? Umumi tuvalet mi? Çocuk parkı mı? Ayrıca her kamusal alana girebiliyorlar da burası mı kaldı? Herhangi bir valinin, kaymakamın meclis binasının içine istedikleri gibi girip oradaki yöneticilerle gönüllerince konuşabiliyorlar mı da üniversiteye girecekler? Ayrıca bu her yere girme zihniyetinin nasıl sonuçlar doğurduğunu görmedik mi? Oraya da gireriz, buraya da gireriz, kozmik odaya da gireriz diyenler yüzünden bir sürü sıkıntı yaşamışken hala her yere burun sokma arzusuna niye kimse dur demiyor anlamak mümkün değil. Her rengi boyadınız, fıstık yeşili kaldı. Her kuşu öptünüz, bir tek leylek kaldı. Üçüncü önemli konu ise üniversite ile halkın arasında mesafe olduğu ve bunun halka iyi geleceği fikri. Böyle bir durumda şundan emin olun ki halk üniversitelileşmeyecek. Üniversiteliler daha da halklaşacak, avamlaşacak. Üniversitelerin önemi ve değeri iyice azalmış olacak. Halk üniversiteden çıkıp da eve gittiğinde Weber'den, Adorno'dan konuşmayacak. Tam tersine mahallelerindeki vitaminsiz insanları içeri sokarak oradaki eğitimin ve huzurun altına oyacaklar, içinden geçecekler. Hepsi bu.
Her şeyden önce İlker Canikligil'e de bir parantez açayım. Habersizler programında sürekli oylama başlatıp halkın kararlarını beğenmeyen İlker Hoca niyeyse bu beğenmediği halkın üniversiteleri gezmesinden yana bir kez daha kendisinin halkına yabancı olduğunu ve Anadolu'yu tanımadığını görmüş oluyoruz. Neyse, goy goy bir yana, bu olayın eğer 1 gram Türkiye'ye katkısı olacaksa emin olun 25 ton zararı dokunacaktır. İnsanlar şimdiden pembe tablolar çizmeye çalışıyorlar ama gelin neler olacağı konusunda daha gerçekçi bir tablo çizelim. 1. Kız öğrencilerin güvenliği. Hali hazırda evlerinde bile güvende olmayan kadınlar okulda daha çok sıkıntı yaşayacaklar. Sonuçta evine kadar takip eden adamlar bundan sonra üniversitelerine kadar takip edecekler. Evin içine giremiyor ama üniversitenin içine girebilecek sonuçta. İşin daha sıkıntılı yanı bu sorunu öyle güvenliği artırarak da çözemezsiniz. Bazı üniversiteler apartman binasından bozma ama mesela Yıldız Teknik gibi, Uludağ gibi üniversitelerin kocaman kampüsleri var. Orada sen kimi takip edeceksin de kimi koruyacaksın? Koskoca alan, oraya güvenlik mi yeter? 2. Öğrenci olayları. Zaten hali hazırda muhalif öğrencilerin kolluk kuvvetlerinden ve hatta okulun güvenliğinden bile neler çektiğini görebiliyoruz. Halk da işin içine katılınca ne olacağını sanıyorsunuz? Parti mitingleri için otobüs kaldıran zihniyet sizce böyle olaylarda sırf o muhalif öğrencileri daha rahat susturabilmek için halkı üzerlerine sürmezler mi? Hadi kolluk kuvvetleri bir şey yapınca üniformalarından dolayı kimin yaptığını anlayabiliyorsunuz. Ha gerçi anlıyorsunuz da ne oluyor? Bir şey yapanlar ceza alıyor mu? O bile başlı başına ayrı bir sorun. Ama halk işin içine girdiğinde artık failleri iyice bulamayacağız. 3. Üniversite düzeni. Yine dışarıdan gelenler düzeni bozmaktan başka bir işe yaramayacaktır. Örneğin yılbaşında Yıldız Teknik Üniversitesi'nde yılbaşı ağacı süslemişlerdi ve millet arabalarında silahlarıyla video çekip geliyoruz diye yayınlamışlardı. Artık bayağı bu tip insanlar okulların içine girebilecekler. Ve bunun doğuracağı sonuç ise en masum ihtimalle oradaki ağacın ateşe verilmesi olacaktır. Beğenmedikleri bir kutlama olduğunda, beğenmedikleri bir isim bahar şenliğine geldiğinde orayı basıp ortalığı karıştıracaklar. Bir başka örnek de evrim örneği. Bu ülkede hala evrimi kabul etmeyen ve hatta daha ileri gidip evrimin öğrencilere öğretilmesini yasaklamak isteyenler var. Bu gibi halkın çoğunluğunun istemediği konularda üniversitenin içine girip sorun çıkartacaklar. Böyle bir ülkede bu tarz bir karar almak demek, üniversiteleri alıp mahalle baskısının içine sokmak demektir. Zaten hali hazırda bazı üniversiteler bir takım partilerin gençlik kolları tarafından işgal edilmiş durumda. Hatta buna bazı yurtlar bile dahil. Özellikle Anadolu'daki bazı üniversitelerde ve yurtlarda bu gençlik kollarının liderleri kılık kıyafetini sevmediği kişilerin yolunu kesip yeri geldiğinde onları darp bile ediyor. Böyle bir durumda halkın kimden taraf olacağını düşünüyorsunuz? Darp edilen öğrencilerden mi yoksa mafyatik gençlik kollarından mı? 4. Bütçe sorunları. Peki üniversiteler bu tarz birbirinden sorumlu durumu çözmek için ne yapacaklar? Daha çok güvenlik görevlisi işe alacaklar.
Bunun parası nereden karşılanacak? Yüksek ihtimaldir ki yemekhane ücretlerine zam yaparak. Zaten beslenme konusunda, geçinme konusunda sıkıntı yaşayan öğrenciler artık hem güvenlik sorunu yaşayacak hem de tek ucuz yemek olanağı olan yemekhanelerden de mahrum kalacaklar. Üniversite güvenliğinin ise her şey öğrencilerimizin güvenliği için denilerek öğrencilerin üzerinde daha büyük bir sopa olarak kullanılacak olması da cabası. 5. Kirlilik ve kalabalık. Her şeyi geçtim. Hadi diyelim ki bunlar tamamen benim şahsi vesveselerim. Bunların hiçbiri gerçekleşmese şu tarz olaylar kesin yaşanacaktır. Bir takım insanlar oraya pikniğe gider gibi gidip yedikleri şeylerin ambalajlarını, çitledikleri çekirdeklerin kabuklarını, içtikleri ıvır zıvırların şişelerini, tüttürdükleri sigaraların izmaritlerini oraya atacaklardır. Parklarda neler olduğunu görüyorsunuz. Malum çok önemli bir millet bahçesi projesi vardı. Birçok insana bedava çorbadır, top kektir falan vereceklerdi. Hala ortada bir şey yok. Sanırım o durumu da böyle çözecekler. Üniversite kampüslerini millet bahçesine çevirecekler. Çünkü bahçeye dair, yeşile dair bir tek oraları kaldı. Abartmıyorum, sırf 2 gram çimen gördü diye mangal yapmak isteyenler bile çıkacaktır. Tabii işin bir de cehalet boyutu var. Birçok eğitimsiz ev hanımı oradaki ilahiyat fakültelerine gidip kapılarına çaput falan bağlarlar. İşte göbek bağı gömmek için orada çukur falan kazarlar. Kampüs bayağı köstebek yuvasına döner. Her yer çakur çukur. Çünkü Ayasofya'nın kapısını yiyenlerden ne bekliyorsun? Bir takım dayılar da sırf otopark bulamadıkları veya otoparkı bedavaya getirmek istedikleri için araçlarını içeri sokacaktır falan filan. Bir sürü gereksiz kaos. Her şey bir yana bu seçici tavır sadece halka uygulanmıyordu. Ben mesela İstanbul Üniversitesi Edebiyat Bölümü çıkışlıyım. Ben orada okurken Fen Edebiyat aynı binadaydı. Şimdi gördüğüm kadarıyla Fen Fakültesi'nin kendine ait özerk bir binası var. Eskiden bir edebiyat öğrencisi olarak beni fenden almadıkları zamanları bilirim. O gün eğer bir protesto olacaksa veya zaten olduysa güvenlik önlemleri arttırılırdı. Aynı binada olmasına rağmen sen edebiyat öğrencisisin, edebiyattan gir dediklerini hatırlarım. Biz bile canımızın istediği gibi her fakülteye giremezken elin sıradan vatandaşı niye çeşitli uzuvlarını sallayarak girsin ki? Halkın girebilmesi gereken tek ve yegane dönem üniversite tercih dönemidir. Bakalım üniversitenin nasıl imkanları var falan diye gezip görmek iyi olur. Ama onun dışında kimseye faydası olmayan bir fikir bu. Her şeyi geçtim. Zaten bu ülkede eğitimli olan herkese düşman olan bir kitle var. Ve bu sayede eline fırsat geçen bu kitle provokasyon için elinden geleni yapacaktır. Sırf insanları kışkırtmak için, sırf gündem olmak için, sırf mağduriyet yaratmak için ibadet konusunda şov yapanları hiç görmediniz mi? Adam zaten okuldan çok cami istediği için oturduğu yerde 6 cami 2 tane okul var. Yetmiyor, okulların yanında hatta içinde de mescit olsun istiyor. O da yetmiyor, istediği her şeyi yaptığımızda da gidip otoyolda, otobüsün içinde, uçağın içinde, tren raylarının üzerinde namaz kılıp insanları işinden gücünden ediyor. Ama sorarsanız bütün yeryüzü bir ibadethane. Madem öyle niye o kadar cami istedin? Ya onu çok şey yapmayalım. Eğer bunların gösteriş olmadığını düşünenler varsa bir zahmet inandıkları kitabı açıp Maun suresini baştan bir okusunlar. Hala bunun bir gösteriş olmadığını düşünüyorlarsa da o zaman neyin gösteriş olduğunu bir zahmet açıklasınlar. Üniversiteler böyle önüne gelenin girebileceği yerler olduğunda Üniversite içinde ringlerin geçtiği güzergahlarda ibadet yapmak suretiyle insanları işinden gücünden etmek isteyenler illaki mutlaka ki çıkacaktır. Her şey bir kenara, bu ülkede herkesin istediği gibi girdiği ve buna rağmen gayet güzel, temiz, pırıl pırıl kalan, doğru düzgün işleyebilen bir yer gördünüz mü? Parkların, bahçelerin hali zaten ortadayken gerçekten böylesi bir fikrin insanlığa hayrının dokunacağını nasıl düşünebiliyorsunuz? Bu topraklarda insanlar asla eğitime aç olmadı. Matbaa geldiğinde sadece gayrimüslimler tarafından rağbet gördü, o kadar. Bu ülkede kimse kütüphanelerin kapılarını yemedi. Böyle bir kitlenin sırf üniversitelerin kapısı açıldığında birden harıl harıl eğitim aşkıyla dolup taşıyacağını mı düşünüyorsunuz? Bir litre kaynar suya bir bardak ılık su koyduğunuzda o koca bir litre su soğumaz. Sadece sizin dökmüş olduğunuz su ısınır. Böyle bir durumda da halk üniversitelileşmeyecek, üniversiteliler avamlaşacaktır.